Video oyunları sadece hikayeleriyle değil, direksiyon başında yaşattıkları unutulmaz anlarla da hafızalara kazındı. Video oyunlarının hafızalara kazınan yanları sadece karakterleri değil, aynı zamanda arabaları da oldu. Sokak yarışlarının sembolü haline gelen bu araç, birçok oyuncu için hızın ta kendisiydi. Halo serisinin vazgeçilmezi Warthog ise sadece bir taşıt değil, savaş meydanlarının kahramanıydı. Hem dayanıklılığı hem de o unutulmaz sürüş hissiyle oyuncuların gönlünde yer etti. Çılgın temposuyla unutulmaz olan Crazy Taxi'deki taksi, şehrin kurallarını hiçe sayarak herkesi istediği yere ışık hızında götürdü. Çocukluğumuzdan bugüne rekabetin ve dostlukların simgesi. Oyun dünyasının en keyifli yarış deneyimlerinden biri. Bu arabalar sadece sanal araçlar değil, oyun kültürünün ikonik parçaları oldular.